MAICO Diagnostics, neredeyse doksan yıldır işitme taraması için kullanıcı dostu çözümler geliştiriyor. Hafif ve taşınabilir odyometrelerimiz M A yirmi beş ve M A yirmi yedi ile tanışın. Aynı güvenilir teknoloji, farklı tasarımlarda. Kullanıcı dostu düğmeler, frekans ve ses seviyesini kolay ve konforlu ayarlamanızı sağlar. M A yirmi yedi, taşımayı kolaylaştırırken geniş saklama bölümü, kulaklık ve diğer aksesuarlarınızı güvenle korur. Test frekansları yüz yirmi beş ile sekiz bin hertz arasında, sinyal seviyeleri ise eksi on ile yüz desibel H L aralığındadır. Saf ses, Wardle, sürekli ve kesikli uyaranlar kurulumunuzu tamamlar. Otomatik Hugson-Westlake testinin avantajlarını deneyimleyin. İsteğe bağlı olarak test sonuçları klasik odyogram kağıdına kaydedilebilir veya MAICO Sessions yazılımına aktarılabilir. Tarama süreçlerinizi kolaylaştırmak için bir tıklama uzaktasınız. Web sitemizi ziyaret edin ve teklif alın.